Arkadaşlar oturun şöyle. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kırmadınız bizi. Bu akşam Çiçek'le size bir şey açıklayacağız. Ama öncesinde Paşa'yı kim çağırdı abi?
Ben çağırmadım ya, sen çağırmadın mı?
Ben hiç çağırmadım.
Ya kimse çağırmadı ya öf! Allah Allah! Ya bu WhatsApp grubunu kurmuşsunuz. Herhalde beni almayı unuttunuz gruba. Ama <laughs> oğlum üzülmeyin yani şey yapmayın. Ben grubu İsmail'in telefonundan okuyorum yani. Ne yazıyorsunuz? Ben de grupta sayılırım.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya İsmail abi böyle çok yeni çıkan bir casus program var. Bu arada 10 numara bir program. Senin telefonuna yükledim. Bütün WhatsApp konuşmalarını falan okuyorum. Gruptayım yani ben de. I am in.
Kanka sen bu adli suçu işlemeye başlayalı ne kadar oldu?
Ne kadar? Ya seni eski sevgilin terk etmişti ya abi. Sen de sensiz yaşayamıyorum diyor. Ona WhatsApp'tan video falan yollamıştın böyle ağlayarak. O günden beri bu arada ben çok üzüldüm diyemedim. Oğlum çok geçmiş olsun lan.
Oğlum öbür ayağını da kırarım senin.
Tamam İsmail ne olur. İsmail tamam ne olur. Lütfen Allah aşkına ya. Aranızdaki sorunları, problemleri sonra konuşursunuz abicim.
Abi saçmalama, bizim İsmail'le aramızda bir sorun yok ya. Bu arada telaştan unuttun herhalde abi. Mesaj gelmiş, bu kuvvet macunu sipariş etmişsin, kargoya verilmiş.
Oğlum manyak mısın? Bir sus lan yeter ya. Aa.
Tamam, evet tamam. Arkadaşlar buraya sizi değil bizi konuşmaya geldik. Bizim size Mesut'la söylemek istediğimiz şey... Biz Mesut'la ayrıldık.
Hadi buyurun.
Evet.
Biliyordum.
Ya yani dile kolay 7 yıllık ilişki bitti.
Ne günler yaşadık değil mi?
Ya.
E olsun canım neyse en azından arkadaş kalabilmişsiniz.
Yo hayır kalmadık, nefret ediyoruz birbirimizden.
Gıcık kadın.
Moron.
Embesil. İşte bu yüzden ayrıldık zaten. İsmail, Feridun, Kudret. Hadi abi. Siz de vedalaşın Çiçek'le. Çıkalım abi hadi. Abi, hani çıkmıyorsunuz? Feridun?
Abi bizlik bir şey yok yani. Siz ayrıldınız, biz ayrılmadık.
İsmail.
Kanka, ya ben sizin ayrılacağınızı öngöremedim. İş kurduk kızla beraber, projeye girdik. Nasıl ayrılayım?
Oğlum bari biriniz gelin.
İyi bari ben geleyim.
Aa. Ya, sen nereye gidiyorsun ya?
Ya kusura bakma eski arkadaşız ama yani Mesutsuz muhabbetin hiç çekilmiyor.
Gel kız Leman.
Mesut hatta boştaysa.
Abartma Leman.
Tamam peki. Madem Leman sende, o zaman Kudret bende.
Hı.
Geç.
Aha. Kudret sende demek. Öyle mi?
Hı hı.
Okey. Reyhan da bende o zaman.
Ya Mesut, biz Kudret'le yeni sevgiliyiz yalnız aynı tarafta olmamız lazım.
Böyle olmaz ki ama o.
Of tamam tamam Mesut ben gelirim abi sana.
Böyle olmaz ki ama o.
Evet tamam. Peki şimdi Mesut, ya anlaşarak ayrılabiliriz. Sen şimdi tam olarak ne istiyorsun?
Ne istiyorum biliyor musun? Ben Feridun'u istiyorum. Gel abi.
Yok ya, ekibin tek zengini sen mi alacaksın?
E ne var ya? Baksana bütün komikleri sana verdim ben.
Nasıl ya? Ben ekibin zengini miyim? Komedi miyim ben ekibin?
Kanka ya kusura bakma da bütün hesapları sen ödüyorsun diye biz sana gülüyoruz.
Ben hayatta bu adamla aynı grupta olmam söyleyeyim.
Ya öf, böyle olmaz ki ama.
Neden olmasın ya? Bak İsmail sende, Kudret sende, Reyhan sende. Bütün muhabbeti güzeller sende.
Ya benim muhabbetim kötü mü Mesut ya?
Ama yani bütün zevzekler de bende kaldı.
Zevzek mi?
Ben Mesut'la mutluyum.
Ben de Çiçek'le kalmak istiyorum vallahi.
Hah, gördün Reyhan kesin bende.
O zaman ben de sendeyim Çiçek.
Sen ne hanım köylü çıktın oğlum ya. Reyhancığım hayatım, sana 10.000 lira versem Kudret'i benim gruba gönderir misin?
<laughs> Ya olur mu öyle saçma şey?
Olur.
Nasıl olur?
Yani hayatım bu ilişkinin geleceği kesin değil zaten. 10.000 lira kesin en azından.
Vay be!
Oley be!
Ya ben kime gidiyorum arkadaşlar? Kaldım burada ortada ben.
Ama yani biz böyle çok güçsüz olduk ya. Mesut, bak bu ikisini al.
Evet.
Feridun'u bana ver. Zengini bana ver be. Heh?
E hani birlikte şirket kurduyduk. Nasıl olacak bu iş hem?
Vallahi kusura bakma İsmail ya. Yani senin o işten edeceğimiz kâr Feridun'un ödeyeceği hesaplar etmeyebilir kanka.
Vay be kanka. İyi satıcıymışsın, tamam.
İsmail sen de ağlak çıktın be abicim. Geç geç, ben seni istemiyorum. İstemiyorum. Feridun gel kanka. Sen de oraya geç. Al, al bunu da al. Buluştuğumuzda az yemek yeriz. Reyhancığım gel sen hayatım. Gel.
Tamam olur.
Reyhan da ben al.
Tamam peki git Reyhan.
<laughs> Birlikte olurum değil mi aynı tarafta? 10.000 lira kesin mi?
Tamam ben.
Allah Allah! Hala 10.000 lira kesin mi diyor ya? Beni bununla ayırın abi. Ben bununla aynı tarafta olmam.
Gel.
Aramıza 10 binler girdi canım.
Ya ben ne oldu? Benim de biraz birikmişim var. Beni Çiçek! Mesut bir şekilde beni alır mısın? Ortada kaldım burada.
Ya paşa seni değil de...
Selam.
Heh, Zeyno. Zeyno'yu alırım ben. 20 yıllık arkadaşım ya nasılsa. Hem zengin, hesapları da öder değil mi?
Ay ne oluyor ya?
Zeyno sorma ya. Biz Çiçek'le ayrılıyoruz da arkadaşları paylaşıyoruz.
Ay Mesut kusura bakma ya. Biz Çiçek'le Pilates'e yazıldık. Bir de film festivali için yan yana bir sürü bilet falan almıştık.
Ne yani 20 yıllık arkadaşını sen iki bilete satıyor musun şimdi?
Ay, Pilates de var kanka.
Kanka deme bana, kanka deme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şimdi zengin miyim? Zevzek miyim? Benim kafam karıştı, ben neyim?
Sen şimdi zengin değilsin, zevzeksin, kötüsün, çirkinsin, tipe... Ya bir dakika, senin burada ne işin? Böyle olmaz benim grup ha.
Sen hak ettiğini aldın abicim. Hiç konuşma.
Hiç alakası yok. Hayır, ben Çiçek. Ben böyle bir şey yapamam.
Şuraya ya.
Hayır Ben hiç burada değilim ha.
Tamam. Arkadaşlar lütfen. Mesut. Bak belli ki bu ayrılık yürümüyor. İki taraf da çok yıprandı. Galiba en doğrusu ayrılmamak.
Tamam, ayrılmayalım. Sağlıklı olan buysa tamam.
Yani.
Ayrılmıyorsunuz mu yani? Her şey eskisi gibi devam mı ediyor? Tamam abi.
Ne güzel oldu be. Ha? Vallahi böyle iyiyiz biz be. Çıkarız şimdi bir güzel bir yemek yeriz. Ben ısmarlarım ha? Ha? Ismarlarım oldu. Herkes kendi yemeğini ısmarlasın. Keriz bellemişsiniz zaten beni.
Tamam lan tamam gerilme. Öderiz biz.
Evet.
Şişt, bak ne diyorum biliyor musun? Hepimiz beraberce bu hafta sonu kampa gidelim.
Çok güzel.
Harika bir fikir aşkım ya. Çadır almamız lazım ama.
Tabii alırız ya. Niye almayalım? 10.000 liran yok mu senin? Al.
Aa Kudret tamam uzatma. Aa çok ayıp. Ay, şey yaparız bak güzel gideriz kampa sohbet muhabbet ederiz.
Tabii Mesut olunca benim muhabbetim de çekilir değil mi Leman?
Ha sen Leman'a mı takıldın?
Yok yani takılmak değil de.
Hayır az önce benim ödenecek muhtemel hesaplara sattın da bilmiyorum yani.
Ay tamam arkadaşlar nedir şimdi gidiliyor mu kampa?
Hı hı. Gidiliyor. Siz Çiçek'le beraber gidin en iyisi.
Ya sanki bir tadımız kaçtı değil mi?
O zaman
Ne oluyor şimdi? Ne yapıyoruz? Ayrılıyor muyuz, ayrılmıyor muyuz?
Vallahi yani bizi bilmiyorum Mesut ama galiba arkadaşlar bizden ayrılıyor.
Verdiğimiz en doğru karar da bu abicim. Ayrılıyoruz biz sizden.
O zaman biz olaysız dağılalım.
İsmail sen abi, İsmail! Sen fırla fırla hemen koş. <laughs> Bu arada şeyi bu kuvvet macunlarını güvenliğe bırakmış kargo. Annem mesaj atmış. Bakmıyorsun abi herhalde. Zeytinyağlı pırasa yaptım ağzına layıktı. Baban da sana bırakacağız diyor. Şimdi senden önce annenle bana eve giderse kargoyu da güvenlik macunları eve bırakırsa <laughs> baba falan açarsa kardeşim falan olabilir. <laughs> Koş yani.
Olaysız dağılamayacağız. Ben bunu döveyim öyle.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.